Hadi hazır ver artık.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyorum. Daha ezim. Yeni açtım hesabı, 138 kupa olabildim. Şimdi hazır diyelim. Arkadaşlarımla, ikizimle ve kuzenimle oynuyorum. Şöyle yanımda B var. Bot 3.
Yok, Poco çıktı. Bu kadar da bağımsızlık olmaz ya.
Arkadaşlar, Shelly ile çok güzel oynuyorum. Konuşsam mı, konuşmasam mı hiç bilmiyorum. Manyağın biri şimdi Barley.
Neden kim ben mi lan? Aha 391 mi?
Çok kolay.
Oğlum gel lan. 5 mi oldu?
Öyle.
Aha biz nasıl yaptık?
Arkadaşlar şarkıyı açacağım.
Gel lan buraya.
Susun.
Let's sing a song full of hope, full of pain.
Tek atıyorum oğlum.
Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end. No, they don't fade away. So when I'm gone,
Şebeley. Şebeley. Ne yapıyorsun lan? Şebeley. Şebeley. 10 yükü.
And I'll be right there, close to the sun,
Ulan bebe. Ulan bebe. Kaçın lan. Oğlum bir git. Ne oluyor lan? Ulan bebe. Ulan bebe. Sıkıştırdık.
close to the sun.
Ananı s**eyim. Hadi.
Here's to the ones who let shine through the rain, the ones who stood for something more.
Hadi. Hadi.
We won't forget your name. The time we had, say goodbye, set it sail, and all those midnight secrets told, we'll take them to the grave.
Yanında Spike var.
So when I'm gone, I'll be right there, close to the sun.
Ben o senin Spike'ını da şeyine de başlarım.
Keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun.
Ben senin Spike'ını gebertirim. Ama ağzına sıçtım. Aa öldüremedi. Koş koş koş. Oha.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Samet davet edemiyor.
Arkadaşlar videoya devam ediyorum.
Rahatsız etmeyi açmışım. Hayır, rahatsız etmeyi açmadım.
Let's sing a song full of love, full of pain.
Zaten bildirimde de yok. Samet ver şunu.
Why don't you sing along, my friend?
Al.
For it's our last refrain.
Şuradan. Tamam, şimdi davet edebiliriz.
Forever young, ever strong, ever brave.
Burada. Çık. Tamam, davet edebiliriz.
Memories like this never end. No, they don't fade away.
Hadi.
So when I'm
Hadi. Savaş topu bakın. Oyun alanında birimiz şeyi alması lazım. Ben boğuyu alacağım. Sen Jack'i al. Tamam, kadro böyle güzel. Ben boğuyu alıyorum. Tamam, kadro böyle güzel. Alırız.
keep holding on, and I'll be
Ama sadece kalenin önünü açacağız. Karakter Samet'te.
close to
Yo, bende de var. 3200 kupa. Alayım ben şunu. Gidiyor. Samet hadi. Ben golü atıyorum. At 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 at. Attım. Bravo. Samet kıssana şunu birazcık.
Kısamam.
Aldık aldık aldık. Ben kalenin önünü açıyorum. Gollerin bütün hepsini ben atacağım. Kalenin önünü ben açıyorum. Tamam. Açtım. Kadro böyle iyi de.
Here's to the ones
İlk golü de attım. Arkada seni korudum. Bana vurdular.
the ones who stood for something who won't forget your name.
Biraz da bana geldi ama. Tekrar oyna. Ha, çıkış.
The time is high, say
Ben 1000 kupa olduğumu görmek istiyorum.
and all those midnight secrets told, to the grave.
Hadi. Hadi Samet.
So when I'm gone,
Golleri ben atacağım ama.
close to the sun,
Başka bir yok. Biz seni koruyalım, sen golleri at. Ben birazcık da vuracağım ama.
close to the sun, close to the sun.
Bir koydu, bir koydu. O kadar koydu. Ben açtım kalenin önünü herhalde. Açamadım. Ama ben gol attım, merak etme. Hadi. Hadi. Ulti kullan, ulti kullan, yanına çek. Ne oluyor lan? Ulti. Samet ulti. Ya Samet kız şunu biraz. Samet vur şunu. Samet vur şunu. Allah belanı vermesin. Samet çık ya sen.
Çıkmaması beceremiyorsan da çık ya. Bir de Brawl Stars oynuyorum diyor ya.
Close to the
Aman ya. Tam Brawl.
Here's to the ones who let shine
Hadi gençler yapabiliriz. İyi. Kadro iyi onların.
Oh.
Tamam. Onlar ile Barley zaten bitirmiş için. Bir de şu AFK'yı alıyorum. Aldım AFK'yı. Dur bekle, kalenin önünü açsaydım.
Sıkıntı yok bebeğim.
Susun.
Onların kadro iyiymiş lan. Oğlum sen kime artist yapıyorsun lan?
Yalnız az önce bir oynasaydık.
Oğlum sen kime artist yapıyorsun lan? Allah. Ne oluyor lan? Oğlum birden oynadılar. Samet ver şunu bana. Çekil çekil, onları ben alırım, siz gidin. Samet ver şunu. Siz gidin, ben aldım hepsini.
Oğlum öleceğim şimdi.
Siz gidin, ben aldım. Hadi at.
Baba brrrr.
He, oradaki Tara'yı
Sus.
alamasaydık.
Tekrar oyna. Ama golleri çok iyi atıyorsun değil mi?
Salak, biz sana bırakıyoruz golleri.
Ama yine de çok güzel atıyor.
Çok güzel atıyor.
Sus.
Trickshot atıyor mu?
Muhammed sus.
Böyle değil mi?
Muhammed sus. Muhammed sus.
Jackie var.
Nani de var.
İş sıkıntı ama.
Tamam alırız. Bitti zaten. Hepsi bitti. Hepsini aldım.
At ultini.
Jacky. Jacky çok güzel oynuyor.
Nani de.
Ama oynamıyor.
Ama Jackie'yi ben aldım. İkimiz daha olsa aldım. Aa Nani'ye basacaktım mal.
Ben kalenin önünü açtıracağım.
Oğlum bırakın lan.
Atma atma golü. Atma golü. Aldım.
Bastılar mı açılacak zaten. Kaleleri.
Ben kalenin önünü açtım.
Açıldı. Ben açtım ben.
Hayır ben.
Ben açtım.
Ya ben ultimi kullandım.
Ben ultimi kullandım. Ultimi bastım.
Arkadaşlar.
Onlar da önüne gitti.
Jet'i bak. Bulaşma bize. Oğlum bak.
Muhammed sus.
Vallahi bulaş.
Ağzınıza hediye. Çok iyi vurdum.
Arkadaşlar konuştukları için gereksiz yere durdurdum videoyu.
Ay anam. Merak etme.
Arkadaşlar
İçiniz rahat olsun. Ben onları çekerim. Siz topu alın.
bu videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.
Ne yapıyor ben
Görüşürüz.